Günaydın, bugün on Ekim Salı, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Jeopolitik taraftaki gelişmelerin etkisiyle küresel piyasalar haftaya satışlarla başladı, ancak Fed üyelerinden gelen güvercin açıklamalar sonrası dolar endeksi ve Amerika tahvil faizlerindeki gevşeme borsa endekslerinde düşüşü sınırladı. Fed üyelerinin açıklamalarının ardından gelen alışlarla endeksler günü toparlanma eğiliminde kapadı. Amerika tarafında dün S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta altmış üç, Nasdaq endeksi yüzde sıfır nokta otuz dokuz yükseldi. Jeopolitik endişeler sürmekle birlikte, yurt dışı borsalarda bu sabah daha olumlu seyir görüyoruz. Dolar endeksi ve Amerika tahvil faizlerindeki gevşemenin endeksler üzerinde olumlu etkisi sürüyor. Amerika endeksleri vadeli tarafta hafif yukarıda seyrediyor. Asya borsaları pozitif açıldı. Bugün Tayvan piyasaları kapalı. Avrupa borsalarının güne yukarıda başlaması bekleniyor. Petrol ve ons altın tarafında jeopolitik taraftaki gelişmelerin yukarı yönlü etkisi sürüyor. Ons altında cuma gününden beri gözlenen yukarı hareketin devam ettiğini görüyoruz. Amerika'da bugün haftalık Redbook perakende satışlar ve petrol stokları verileri gelecek. Hafta ortasında Amerika'da üfe, Perşembe günü tüfe verileri bulunuyor. İçeride bugün Ağustos ayına ilişkin sanayi üretimi verileri takip edilecek. Borsa İstanbul'da ise hafta başında küresel piyasalara paralel satışlar etkili oldu. BIST yüz endeksi günü eksi yüzde üç nokta yirmi bir değer kaybıyla sekiz bin yüz doksan üç seviyesinde kapadı. Borsa İstanbul'un bugün güne daha olumlu başlamasını, endeksin küresel piyasalarda gözlenen toparlanmalarında etkisiyle yukarıda açılmasını öngörüyoruz. Günlük bazda direnç olarak sekiz bin dört yüz ve sekiz bin altı yüz seviyeleri önemli olacak, destek olarak ise sekiz bin yüz yetmiş ve sekiz bin doksan seviyeleri takip edilebilir. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Akbank, Akçansa, Aksa Enerji, Emlak Gayrimenkul, Enerjisa, Erdemir, Kardemir D, Koç Holding, Şişecam, Turkcell, Vestel Beyaz Eşya hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.